Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet değerli takipçilerim ve sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle beraber aklınızdaki kişi ile üçüncü kişinin güncel ilişki durumlarının ne olduğunu tarota soracağız ve ondan gelen bize açıklamaları ben size burada dilim döndüğünce yorumlamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evet, bugünkü açılımımı özellikle siz değerli izleyicilerim tayin ettiniz. Ve ben de sizin isteğinize yönelik bir açılım gerçekleştireceğim. Umarım hepiniz istediğiniz cevapları alabilirsiniz. Geleceğe karşı size yönelik yapılan uyarıları, mesajları kapar ve ona göre hayat yolculuğunuzu daha kaliteli hale getirmek için gerekeni yaparsınız. Evet dostlar, sizlerden ricam size uyan yorumları kabullenip, uyumlanıp, uyumlanmadıklarınızı ise evrene göndermeniz. Sonuçta ben burada genele bir açılım yaparaktan bir video çekiyorum ve ondan dolayı her dediğimde de tabii ki uyumlanamayacaksınız diye bir kural da yok. Uyumlanamadığınız yerlerde ve uyumlanmadığınız mesajlarda evrene göndererek üzerinizden atabilirsiniz. Uyumlandıklarınızı da kabul edebilirsiniz. Ve şimdi hemen açılıma başlayalım. Her zamanki gibi kartlarımızı dizerek yolculuğumuzu, tarot bilgelik yolculuğunu başlatıyoruz. Ve arkadaşlar, videonun altında da göreceksiniz zaten ve açıklamalar kısmına da bakacak olursanız Instagram üzerinden Kuzgun Tarot yazacağınız vakit Instagram'dan bana ulaşabilir ve özel açılımlar ve danışmanlık hizmetlerimden de yararlanabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyor ve iyi seyirler diliyorum sizlere. Evet, bakalım aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin güncel ilişki durumları ne durumda, hep beraber bakalım. Evet, gördüğümüz kadarıyla özellikle üçüncü kişinin elinin kolunun bağlandığı, bütün yaptıklarının bir Arap saçına dönüştüğü ve kör düğüm halinde olduğu, ne yapacağına karar veremez bir hale girip resmen tutuştuğunu görmekteyiz. Peki yani ne oluyor, ne bitiyor?
Üçüncü kişinin aklınızdaki kişiyle olan münasebetinde ne yapacağını şaşırmış durumda olduğu gözükmekte. Bunun nedeninin de almış olduğu kararların ve bu kararlar üzerine devam ederken, bu seçimler üzerine devam ederken istediği sonuçları bir türlü elde edemediğinden dolayı bir panik havası içerisinde resmen bir depresyon, bir bunalım hali içerisine geldiğini görmekteyim. Ve gerçekten bu içinden çıkılamaz durumda nasıl baş edeceğine dair herhangi bir bilgisinin de olmadığını görüyorum. Yani herhangi bir şekilde ona yaklaşmak için yaptığı hamleler ve yollarının hepsinin birer ikişer tıkandığını görmekten dolayı resmen çıldırmış bir halde ve bu çılgınlığın onda yarattığı bunalım ve depresyon halinin içerisinde olduğunu görüyoruz. Bir çıkmazda olduğunu size söyleyebilirim şu anda güncelde. Ve sevgili arkadaşlar, unutmayın ki güncelden geleceğe doğru ilerleyen bir tarot serüveninde sizlerle beraber yorumlama yaptığımda unutmayın. Lütfen yorumlarımı bu şekilde bu zaman dilimi çizelgesi olaraktan gözünüze getirin ve ona göre dinlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Evet. Son durumda ise üçüncü kişinin kör düğümde olduğunu, yollarının tıkandığını ve ne yaparsa her şeyi eline yüzüne gözüne bulaştırdığı ve bir çıkış yolu bulamadığını görmekteydim. Aklınızdaki kişiyle ilgili bütün yolların hepsinin kapandığı ve elinin ayağının dolaştığını da görmekteyim. Peki devamında neler oluyor bakalım. Açıkçası aklınızdaki kişiyle ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu kişinin şu anda duygusaldan ziyade maddi, para ve kariyer amaçlı yolunda devam ettiği gözükmekte. Gözünü tamamen emeğe ve emeğinin karşılığını almaya doğru hamleler ve çalışmalar, yoğun bir tempo içinde çalışmalar içerisinde olduğunu görüyorum. Ve üstüne de şöyle de diyebiliriz ki o kadar yoğun bir tempo ve çalışma ve kazanma azmi içerisindeki bu aklınızdaki kişi şu anda gözünü Ne bir duygusal bir duruma ne de tatildir, işte ne bileyim hobilerdir, bunun gibi, yani gözünün hiçbir şeyin görmediğini anlamaktayız. Ve şunu da belirtmeliyim ki merak eden dostlarımız için aklınızdaki kişinin bu ilerleyen yolculuğunda, iş yolculuğunda, kariyer yolculuğunda basamakları çok hızlı bir şekilde atlayacağı, fakat şu andaki durumunun daha çok emek verip çalışıp kendisini göstermek için çeşitli mücadelelerin içine girdiğini de görmekteyiz. Ondan dolayı da üçüncü kişinin yapmış olduğu her türlü hamleyi gözünü tamamen emek, çalışma ve iş konularına yönelttiği için üçüncü kişinin yapmış olduğu her türlü şeyi otomatikman elinin tersiyle itiyor. Bundan dolayı da güzel bir şans doğduğu size gözükmekte. Ve zaten bu durumdaki olan kişinin iç dünyasını anlayamayan üçüncü kişi bundan dolayı çaresiz bir hal içerisinde kalmaya devam ediyor. Ve evet, emeklerinin karşılığını almaya başlasa da yine de çalışmaya ve emek vermeye, işlerine yoğunlaşmaya devam edecek aklınızdaki kişi. Peki ya sonrası? Evet. Gerçekten gene bir ilginç kartla açıldı. İlginç bir kartla karşı karşıyayız dostlar. Bu çalışmalar, düşünceler içerisinde debelenirken, yani debelenirken derken sonuçta büyük bir telaşın içerisinde olan aklınızdaki kişinin özellikle iş yerindeki emeğinin karşılığını tam anlamıyla alamadığından dolayı umutsuzluk ve can sıkıntısı, sonuçta bir emek verilmiş ve bunun karşılığını alamamış. Bundan dolayı da bir can sıkıntısı, bir yılgınlık ve umutsuzluk haline düşeceği de gözüküyor ki bu bir yandan da tehlikeli bir durum arz ediyor. Çünkü genelde üçüncü kişilerin bu gibi durumlarda çok güzel bir şekilde aklınızdaki kişiye doğru yöneldiği zaman dilimi olarak da görmekteyim. Çünkü genelde bu şekilde oluyor ve tarot da zaten bu konuyla ilgili bizlere de mesaj veriyor. Yani dikkat et, duygusal olaraktan bir çöküş esnasındayken üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye yakınlaşmak için doğru bir açı, bir zaman diliminin olduğu da gözüküyor. Çünkü kendisi çok fazla emek verdiği için ve emeklerinin ve isteklerinin karşılığını da Tam anlamıyla hayalindeki kurmuş olaraktan gerçekleşmediğinden ötürü bir yılgınlık, bir depresif bir hale gireceği, üzüntü içerisinde, kaygı içerisinde olacağı da bizlere burada mesajı verilmiş bir şekilde durmakta sevgili dostlar. Peki, madem durumlar böyleyse ve evet, zor bir süreç bizleri beklediğini görüyorum. Özellikle kılıç onlusunun ardından gelen yıkılan kule bizim için tehlike çanlarının çalmaya başladığı nokta ki siz de zaten canlı canlı yani videodan görüyorsunuz ki biraz önce bir öngörüde bulundum. Dedim ki bizim için en tehlikeli olan süreçtir diye ki kulenin, yani yıkılan kulenin gelmesi de bizlere bu anlamı vermekte. Tahmin ettiğimiz gibi özellikle aklınızdaki kişinin bu duygusal ve emeklerinin karşılığını alamayan durumu aklınızdaki kişiyle sizin aranızda bir bozulma durumunun olacağına işaret ediyor. Ama bakın, bu bir duygusal bir bozulma değil. Bu tamamen işin ve iş koşullarının, kariyer gibi durumların istediği gibi gelişmemesinden ötürü geçici bir sinir harbi olarak da size özetleyebilirim. Ama tehlike sadece burada da kaynaklı değil. Burada özellikle aklınızdaki kişinin inatçı, emek veren kişi olduğunu bilen üçüncü kişinin bu konuda da sinsi ve tehlikeli bir yaklaşımının olduğunu görüyoruz ki benim hissettiğim ve okuduğum kadarıyla biraz önce sana bahsettiğim konudan, yani iş konularından bir mevzu açarak, bir konu açarak aklınızdaki kişiye karşı yavaştan bir yaklaşma çabası olduğunu da görüyorum. Yani özellikle birazcık daha dostane yaklaşarak, ya bak senin bu işin çözülmedi belki ama bak benim şöyle şöyle bir tanıdığım var, belki sana yardımcı olur gibilerinden tekrardan bağlantı kurmak için doğru ve istediği açıyı elde edeceği de gözüküyor. Ve dediğim gibi sizin aranızda da tam bu anda bir bozulma gerçekleşebilir sevgili dostum. Şimdi şunu da unutmadan söyleyeyim. Bunu bir kere daha özellikle altını çiziyorum. Gerekirse baştan dinle. Seninle olan ilişkisinin bozulması aşktan dolayı değil, tamamen kendi yaşadığı stresin dışa vurumu olaraktan da ortaya çıkıyor. Onu da belirteyim. Ama tabii ki tehlikeli bir süreç. Ve devam edelim.
Açıkçası bu yaşayacağı durum, hani bu işteki başarı durumu, emek verdiği emeklerinin karşılığını alamaması durumu açıkçası aklımızdaki kişinin sağlıklı düşünmesini zedelemiş ve yine aynı noktaya geri dönmüş vaziyetteyiz. Daha öncesinde iş konularından dolayı kimselere yüz vermeyen aklınızdaki kişi şimdi de emeklerimin ve çabalarımın karşılığını alamayacağım mı diyerekten bir yalnızlığın ve sıkıntının ve bu konular üzerine eğilmenin, düşünmenin zamanı olaraktan değerlendirerek yine bir depresif bir hale, daha duygusal olarak boşlukta hissedeceği bir hale geleceği ve bu şekilde de ilerleyeceği, tabii ki bu süreç içerisinde de aşk, romantizm ve ilişki gibi konularda da aşk, romantizm ve ilişki gibi konularda da düşünmediği, bunun şu an için zamanının olmadığını düşünerekten bütün kapılarını herkese kapattığı bir dönem olarak karşımıza çıkmakta. Yani yalnızlığına devam edecek ki dediğim gibi hayatında şu anda iş, kariyer ve para endeksi ilerlediğini de görmekteyim. Şu zamana kadar bu şekilde gitti. Peki ya bundan sonraki önümüzdeki aylarda neler olacak? Şimdi onlara doğru ufaktan bir geçiş yapalım. Evet. Harika bir aslında bir kart geldi bizim için. Şimdi şunu söylemek istiyoruz. Tam da bunlar yaşanırken aranızdaki bozulmanın sona ermesi ve senin özellikle ona yaklaşım tarzından dolayı ki aranızda sonuçta bir alevlenen bir durum var. Bir kıvılcımların çakması durumu var. Aklınızdaki kişiyle ki aklınızdaki kişinin de zaten sizi de içten içe düşündüğünün gerçeğini de burada görmekteyiz. Bakın aslında burada kartımız bize diyor ki yaklaşım tarzın çok çok önemli. O yüzden yaklaşım tarzını nasıl bir şekilde ilerletmek istiyorsan ona göre karşılığını da alacaksın. Yani burada güç tamamen senin elinde. Şu andan itibaren Yani özellikle devam eden zamanlar için tabii ki söylüyorum bunu. Şu andan itibaren yapacağın her adım seni ya negatife ya da pozitife götürecek. O yüzden gücü doğru bir şekilde kullanmanın stratejisini gütmen gerekiyor sevgili dostum. Hassas bir durum ama sen bu gücü, kontrolünü yapabilecek seviyedesin. Gerçekten bunun sonuçlarının bu benim kalbime doğan bir şey, sonuçlarının iyi olacağını da görmekteyim. Bunu da buradan sana söyleyeyim. Ve evet, yine öngörüm beni şaşırtmıyor sevgili dostum. Özellikle seninle aklındaki kişi arasında mutluluk olacağını görmekteyim. Sen özellikle üçüncü kişi, yani üçüncü kişinin varlığını bilsen de yine de gücü doğru olarak kullandığını görüyorum. Ve bunu doğru kullanımını başardığın için özellikle yapmış olduğun hamleler karşı tarafı bu zor zamandaki destekler ve ilginle beraber pekiştirdiğin için sana mutluluk olarak geri döndüğü, sana aşk ve romantizm olarak geri döndüğünü görmekteyim. Ondan dolayı kesinlikle enseyi karartmana, negatif düşüncelerin içerisine girmene gerek yok ki zaten kartlarda seni bu konuda destekliyor. Üçüncü kişinin herhangi bir şekilde aranıza girme durumunun oluşmayacağını göstermekte ve vermekte. Tabii ki daha açılmamış 3 tane kartımız daha var. Ama gidişat tamamen senin zaferin, kazanman ve aşk dolu bir ilerleyişe başlayacağını söylemekte. Peki ya üçüncü kişi ne oluyor? Yani açıkçası kendisinin hala aklında belirli umutların olduğunu, hala içinde bu ilişkinin olabileceğine dair umutlar olsa da gidişatın ne yönde olduğunu o da farkında. Her ne kadar bir şeyler yapsa da o istediği ilgiyi kendisine çekemeyeceğini içten içe kabul etse de egosal durumlardan dolayı da bunu kendine hazmedemiyor ve yediremediğini de görmekteyiz sevgili dostlar. Ondan dolayı da daha hala ki tehlikeli bir durum, daha hala atılacak bir kurşunu daha olduğunu sonucunu almaktayız.
Kartlarımızın devamında görüyoruz ki bu konuda hiç korkma ve endişe etme. Zaten senin için aklındaki kişiyle olan ilişkinde bir beraberce bir aydınlanma yaşadığınız gözüküyor. Yani o da aslında üçüncü kişinin ne yapmaya çalıştığının farkında ve açıkçası yapmış olduğu hamlelerin gerçekten bir strateji güttüğünü o da anlıyor ve bundan dolayı üçüncü kişiyle ilgili herhangi bir şekilde bir atılım gerçekleştirmeyeceği göründüğü gibi ilişkinin yönünü de senden yana çevireceğini de görüyor. Çünkü kimin eğri kimin doğru olduğunu da sanırım ya sezmiş ya da aşk gibi veya mantıklı olarak baktığı zaman, aşk veya mantıken de düşündüğü zaman senin ona göre daha hayırlı olduğunun da farkında aklındaki kişi. Ve son kartımız. Son kartı açıkçası ben şöyle yormak istiyorum. Daha ziyade para konularında hala sıkıntılar ve stresler yaşamakta. Ve bu sıkıntı ve streslerini yaşayan <clears throat> aklındaki kişi sana daha önceden de bahsettiğim gibi üçüncü kişinin son atımlık kurşununun attığına dair de bir bizlere cevap vermekte. Yani burada şunu söylüyor, söylemeye çalışıyorum daha ziyade. Bu üçüncü kişinin yapmış olacağı son hamleden sonra yine aranızın birazcık daha limoni olacağını görmekteyim. Açıkçası şöyle bir limonilikten bahsediyoruz. Madem bu kadar hani beni seviyorsun, ediyorsun, bana bu kadar değer veriyorsun, o zaman niye hala bu üçüncü kişiyle görüşüyorsun gibilerinden bir durumdan dolayı aranızın limoni bir hale geleceğini görmekteyim. Fakat savunmasını da şu şekilde yapıyor. İş konuları, ortak arkadaşlar ve ortak tanıdıklardan dolayı onunla görüşmem gerekiyor gibi bir yanıt vereceği ve bu yanıtların da sizi tatmin edemeyeceği gözükmekte sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, bugün de üçüncü kişi, aklınızdaki kişi ve üçüncü kişiyle ilgili açılımlarımı yapıp yorumlarımı yapmış bulunmaktayım. Bugünkü tarot açılımında böylece sonuna gelirken başka bir açılımda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.